Selam arkadaşlar. Yeni bir derste yine karşınızdayız. Bu dersimizde anahtar kelimeleri bulma yollarını örneklerle göstermeye başlayabiliriz. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza destek olmak için abone değilsek abone olmayı unutmayalım. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada eleştirilen bakış açısıyla yazılmıştır? Evet, ilk noktamız burası. Anahtar kelimemizi burada arayacağız. Yani aslında soruyu anlayacağız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada eleştirilen bakış açısıyla? Şimdi dikkat edeceğimiz eleştirilen bakış açısını bulacağız biz. Doğrusunu değil, eleştirilmiş halini seçeneklerde arayacağız. Anahtar kelimemiz bu işte. Eleştirilen bakış açısını arıyoruz. Bu bir. Ne demek bu? Bir bakış açısı bulacağız. Bu bakış açısının yanlış olduğunu söyleyecek. Yani bu bakış açısının içine girecek bize verilen seçenek. Yanlışı bulalım, doğruyu görelim ancak yanlışla ilgili bir örnek olacağını unutmayalım. Hemen bakalım anahtar kelimeleri nasıl çizeceğiz? Eleştiren dediği için ifadelere dikkat edelim. Cümledeki, evet, sözcüklerin arasına yerli yersiz. Bakın bu tür ifadeler çok önemli. Sıfat yerleştirmenin dikkat doğrudan ne olduğunu söyledi. Sıfat yerleştirmenin edebiyat metninin bir özelliği olduğunu sanan, burası çok önemli, yazar adayları var. Sanan dediği için işte bakış açısı burada. Yanlış olan bakış açısı burada. Yanlışı bulduk. Doğrusunu da verecektir. Doğrusuyla ilgili cümle aramıyoruz ama unutmayalım. Bizim cevabımızı bu baş taraf belirleyecek. Peki bunun nesini eleştiriyor bakalım? Bence yazmayla ilgili en temel yanlışlardan dedi. Biraz önce sanan dediği için aslında biz yanlış olduğunu anlamıştık. Yakın anlamlı sıfatların, evet önemli olan nokta burası. Yakın anlamlı sıfatların işlevsiz olarak kullanıldığı, gereksiz demek aslında bu altını çizdik. Kullanıldığı cümleler dikiş izlerini belli eden bir elbiseye benziyor. Bu tür benzetmelere çok dikkat edelim. Mecaz yüklüdür ancak asıl anlatılmak istenenleri burada bulmak çok önemli. Dikiş izlerini belli eden elbise ne demek? Aslında ustaca yapılmamış bir elbise demek. Dolayısıyla ustaca kurulmamış cümleler demektir bu. Böyle olunca okur bir bütün olarak kumaşı değil dikiş izlerini görüyor. Burası da eleştirilen bölüm. Peki bizi ilgilendiren neresiydi? Yanlış olan kısmıydı. Sıfatlara dikkat edeceğiz. Yakın anlamlı olacaklar ve gereksiz kullanılmış olacaklar ki zaten arka arkaya yakın anlamları kullanmak gereksizlikte hatırlayalım bir anlatım bozukluğu olabilecek duruma bile evrilebilir. Hemen bakalım A'ya bakacağız. Sıfatlar üzerinde duruyoruz ama dikkat edelim. Günler kuvvetli bir rüzgarın, burada herhangi bir gereksizlik yok. Sürüklediği beyaz bulut kümecikleri dediği zaman burada da bulutun sıfatları var ama gereksiz yakın anlamlı sıfat göremiyoruz gibi birbiri ardına geçip gidiyordu ve biz bunların sonunda muhakkak bir fırtına kopacağını seziyorduk.
Ne gereksiz bir sıfat gördük ne de yakın anlamlı sıfat gördük. Dolayısıyla hemen bunu geçebiliriz. B'ye bakalım. Sonbahar yemişleri, bulutları, güneşi, maviliği ve yeşili ile insana şiir, edebiyat, musiki ve mesut insanlarla dolu bir dünya düşündürüyor. Burada da birbiriyle yakın anlamlı sıfatlar görmedik var. Genel olarak sıfat diyebileceğimiz unsurlar ancak yakın anlamlı sıfatlar yok. Musiki ve mesut insanlarla dolu bir dünya. Evet, böyle bir dünya olabilir. Hepsi birbirinden ayrı kavramlar. C'ye bakalım. Yağışlı, donuk ve karlı bir kış akşamının. Hemen dikkat ediyoruz. Şimdi bir kış akşamı var burada. Karlı bir kış akşamı. Tekrar yağışlı dememize gerek var mı? Aslında karın içerisinde zaten bir yağış olduğunu anlayabildiğimiz için burada gereksiz bir sıfatı gördük. Donuk ve karlı, donuk olabilir mi? Olabilir. Karlı bir günde çok soğuk olmayabilir ya da yer donuk olabilir. Bundan bahsediyor olabilir. Farklı anlam içerdiği için onu bırakalım. Donuk ve karlı bir kış akşamının karanlığında. Dikkat edersek burada bir tamlama var. İsim tamlaması, sıfat değil ama gereksizlik olarak düşünebileceğimiz bir durum yine var aslında kış akşamının karanlığında. Ancak ifade olarak bu kullanılmış olabilir. Bizi ilgilendiren sıfat olduğu için buraya geçiyoruz. Kış akşamının karanlığında başlayan dedi, sıfat olduğunu gördük. O derin yalnızlığım, evet yalnızlığı burada nitelendirmiş, belli bir derinlik vermiş ya da çok fazla yalnız olduğundan bahsetmek anlamıyla bunu kullanmış olabilir. Geçiyoruz bunu da, giderek artıyor bu koyu kimsesizliğim. Burada da dikkat edersek bir daha kimsesizlik sıfatla derecelendirilmiş. Bunu da kullanmış olsun diyelim. Aslında biz yukarıda bir tane örneği gördük. Koyu kimsesizliğim beni aydınlık ve ışıklı bir sabaha. Nasıl bir sabah? Işıklı bir sabah. Nasıl bir sabah? Aydınlık bir sabah. Dolayısıyla aslında birbirine yakın anlamları burada gördük. Bunların gereksiz kullanıldığına karar verebiliriz. Anahtar kelimemiz doğrultusunda sadece sıfatlara bakarak cevap C seçeneğidir diyebiliriz artık. Netleştirmek için diğerlerine de bakabiliriz. Yine sıfatlara odaklanmamız lazım. O haftayı ve ondan sonra geleni sadece onu düşünerek geçirdim. Belki rastlarım ümidiyle birkaç defa Boğaziçi'ne gittim. Emirgan'da, Kandilli'de ve şurada burada dolaştım. Burada herhangi göze batıcı bir sıfat görmüyoruz. Bunu da eleyebiliriz. E'ye bakalım. Çardaklardaki yapraklar. Tek sıfat almış zaten, geçiyoruz. Kırmızının en son hali. Burada da dikkat edersek en koyu halinden demek istemiş. Dolayısıyla bahsetmiş. Burada da herhangi bir fazlalık görmüyoruz. Doğru. Ağır ağır kızara kızara kırmızının renk oyunları içinde düşmeden evvel saplanıp durdular. Burada da gereksiz bir sıfat görmedik. Vurgulayabileceğimiz bir seçenek C seçeneği. Aslında diğer ifadelerde de derin yalnızlık, koyu kimsesizlikte de olabilir. Ancak bunlar bizi şaşırtabilir. Acaba olur mu olmaz mı denilebilir. Diğerlerine baktığımızda ise net bir şekilde gereksizliğini görmüş oluruz. Anahtar kelimeler doğrultusunda cevaba ulaşmış oluruz diyelim ve diğer sorumuza geçelim.
Bir diğer soru, anahtar kelimelerini bularak soruyu çözelim. Ulaşılabilir sorusu nelere dikkat edeceğiz? Kısaca bahsedelim. Bu parçadan Heisenberg ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Yani bize bu metin ne anlatmak istiyor sorusudur bu. Anahtar olarak buradan bunu bulduk. Şimdi yapacağımız iş bunun ne anlattığını öğrenmek, anlattığı şeyi ne için anlattığını kavramaya çalışmak. Hemen bakalım. Soyut matematik problemleri Heisenberg'i büyülemekteydi. Burada anahtar kelimemiz büyülemekte. Büyüleyen ne? Soyut matematik. Dolaylı yoldan büyülemek bize aslında asıl önemli olanın soyut matematik problemleri olduğunu gösterdi. Devam edelim. Kanıtlamaya çalışıp da başarılı olamadığı Fermat'ın son teoremi de bunlar arasındaydı. Bu da örnek olarak verilmiş. Bunun üzerinde mi duruluyor devamında dikkat etmemiz lazım. Ancak bunu geçiyoruz şimdi. O sıralarda bir arkadaşı ona Einstein'ın görelilik kuramı üzerine yazılmış bir kitabını verdi. Heisenberg kitap üzerinde çalışarak kuramda kullanılan ve Lorentz dönüşümleri adı verilen özel matematiksel araçları anlamak için epey çaba sarf etti. Yine de fiziği o sırada meslek olarak düşünmüyordu. Şimdi bu cümle bize bir şey işaret ediyor. Meslek olarak o sırada düşünmüyordu. Yani bu sırada nedir bu adam? Fizikçidir diyebiliriz artık. Çünkü bu cümle bize bunu veriyor. Devam edelim. Onu büyüleyen fiziğin arkasındaki matematikti. Yani fizik değil burada ön planda olan, arkasındaki matematiktir. Bu doğrultuda aslında matematiği için, fiziğin arkasındaki matematik için fizikçi olmuş diyebiliriz. Bu ilgisi ileride onun bir fizikçi olarak düşünüşünü de etkileyecek. Zaten fizikçi olduğunu metin bize verecekmiş. Vermeseydi de aslında bize bir cümle bunu göstermişti. Devam edelim. Etkileyecek ve ona olanaksız görünen problemleri çözmede Einstein gibi ileri düzeyde matematik kullanma ayrıcalığı tanıyacaktı. Şimdi dikkat edelim, bize neler verdi? Bu adam bir fizikçi, ancak fizik onun asıl hedefi değil, fiziğin arkasındaki matematiktir. Peki nasıl matematik? Soyut matematik. Bu da yukarıdaki anahtar kelimemiz. Şimdi metinlere kısaca bakalım bunu. Einstein'ın görelilik kuramını geliştirmesine dikkat. Görelilik kuramının geliştirilmesi. Burada da olumsuz anahtar kelimeleri bulabiliriz. Ne demek olumsuz anahtar kelime? Bu sorunun cevabı olamayacağını gösteren anahtar kelimedir. Çünkü yukarıda görelilik kuramının geliştirilmesine dair herhangi bir şey görmedik zaten ki Heisenberg'in de böyle bir şey yaptığını anlatmıyordu bu metin bize. Hemen eliyoruz. Fizik alanında başarılı olmak amacıyla, yani başarının bir amacı var. Amaç doğrultusunda başarılı olmak için ne yapıldığından bahsetmiyor yukarıda. Dolayısıyla buradan da bunu eleyebiliriz. Başarılı olmak amacıyla ileri matematik çalışmaları yapmamıştır. Zaten aslında asıl hedef fizik değil, fiziğin arkasındaki matematik. Dolayısıyla neden fizikte başarılı olmak için ileri matematik çalışsın? Bunu da geçiyoruz. Aslında bunun tam tersi olabilir.
İleri matematikle ilgili çalışmaları ya da işte ne diyelim eğilimi yüzünden fizikte başarılı oldu gibi olsaydı belki yine de cevap diyebilirdik buna. Ama şu anda diyemiyoruz. Hemen eledik. C'ye bakalım. Fizik alanında çalışmış olmasına rağmen, dikkat, fiziğin arkasındaki kısmını burada bize işaret ediyor. Daha çok soyut matematikle ilgilenmiştir. Yani bizim biraz önce bulduğumuz fizikçi ancak hedefi matematik, yani fiziğin arkasındaki matematik, ama nasıl matematik? Soyut matematik, çünkü onu büyülemekteydi. Dikkat edersek fizik alanında çalışmış olmasına rağmen, buradaki rağmen bize biraz önceki cümlenin aslında tersini söyler gibi bir işaret ediyor. Daha çok soyut matematikle ilgilenmiştir. Yani bizim aradığımız her şey, her anahtar ifade bu seçenekte yer alıyor. Cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Diğerleri neden olmaz, ona da bakalım. Adını duyurmasında biraz önce ne demiştik? Olumsuz anahtar kelimeler. Yani bu anahtarın bu kapıya uymadığını gösterecek olan ifadeler. Bunu hemen eliyoruz. Adını duyurmaktan bahsetmiyordu. E'ye baktık. Einstein'ın görelilik kuramı üzerinde çalışmış. Bunun üzerinde çalışmamış. Dikkat edersek o matematik bir kitap üzerinden bununla ilgilenmiş. Saygın bir fizikçi olmasını sağlamıştır ki saygın bir fizikçi olmuştur, belki bunu çıkarabiliriz. Ancak bu çalışma onu böyle yapmamıştır. Bunu da buradan eleyebiliriz. Ona bu ayrıcalığı tanıyan, eğer bu ayrıcalığı başarı olarak ya da saygınlık olarak değerlendirecek bile olsak, bu ayrıcalığı ona bu fiziğin arkasındaki matematiğe olan ilgisi vermiştir diyebilirdik. Cevabımızı aslında bulmuştuk. Diğerleriyle de netleştirmiş olduk. Neden olmaz da sınavda kullanabileceğimiz çok önemli bir yoldur. Neden olmaz aslında bize neden oluru gösterebilir, unutmayalım. Bir diğer soruya geldik. Bu sorumuz değinilmiştir sorusu. Bu parçada istifleme bağımlılığı anahtar kelimemizin birincisi bu. Bu konumuz olacak bizim. İlgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Yani bir konumuz var, istifleme bağımlılığı. Bunun anlatıldığı bir yön var, yönü var. Yani bu konunun hangi yönüne değinilmiştir, hangi yönü anlatılmıştır sorusu. Bize bu anahtar sorunun içerisindeki anahtar ifadeler bunu gösteriyor. Konumuz belli zaten. Bizim bu konunun hangi yönden işlendiğini bulmamız lazım. Hemen anahtar kelimelerimizle soruyu çözmeye çalışalım. Son yıllarda yapılan araştırmalar bugüne kadar koleksiyonculuk veya hobi olarak tanımlanan davranışın istifleme bağımlılığı olarak adlandırılan bir tür hastalık olabileceğini gösteriyor. Yani buraya kadarki cümlenin özeti bu. İstifleme bağımlılığı bir hastalık olarak değerlendirilebiliyor araştırmalar sonucunda. Yıllardır biriktirilen bir yığın eşyanın içinden hangilerinin kalıp hangilerinin gideceğine karar verme anında Kişiler büyük ihtimalle hastalıklarıyla ilk kez yüzleşiyorlar. Yani bu gitsin bu kalsın denilen anda bu hastalıkla yüzleşiyorlar. İşte bundan sonrası önemli. Ne söyleyecek acaba? Küçücük ve işine hiç yaramayan, yaramayacak bir şeyi bile gözden çıkarmak istifçilerde derin travmatik üzüntüler yaratabiliyor. Şimdi altını çizdiğimiz unsurlar bu. Bu bir hastalık. Bu hastalığın farkında değil insanlar. Bu hastalığın farkına ne zaman varıyorlar? Bir şeyden vazgeçme ya da ona sahip olmaya devam etme anı, kararının anı geldiği an. Hemen bakalım. Yakın bir geçmişte yapılan araştırmalarla tedavisi dediği anda hemen siliyoruz. Tedavi yok seçeneklerde, daha doğrusu metinde. Tedavi burada bizim olmayacağını gösteren anahtar ifademiz. B'ye bakalım. Kişinin yakın çevresinin, yakın çevresi dediği anda dikkat edersek bu da metnin içerisinde yoktu. Bu da bize anahtar kelime olarak bunun cevap olmayacağını gösterir. Hemen geçelim. C'ye bakalım. Hastaların, hadi diyelim ki hastalık olarak değerlendirildi. Devam edelim. Eşyalara duydukları bağlılığı psikolojik bir rahatsızlık olarak kabul ettiklerine, hastalar bunun farkında değil ki kabul ettiklerine değinilmiş olsun. Hemen geçiyoruz bunda. D'ye bakalım. Tedavi süreci dediği yine bizim olmayacağını gösteren anahtar ifademiz. Tedavi yok metinde, dolayısıyla bunu da geçebiliriz. Tek seçenek kaldı, cevaba ulaşmış olduk. Neden olmayacağını kanıtladığımız için aslında gönül rahatlığıyla bunu işaretleyip devam edebilirdik. Ancak tabii ki de sınavda mutlaka okumalıyız. Gözden bir şeyleri kaçırmış olma ihtimali üzerine. Eşyalarından ayrılma durumuyla karşı karşıya kaldıklarında buradaki karar verilmesi gereken an olarak değerlendirdiğimiz an, bağımlı kişilerin verdiği tepki nedir? Travmatik üzüntüler çıkarıyor ortaya. Verdiği bu tepkiler de aslında hastalığın ilk işaretçisidir. İşte bundan bahsedilmiş, bu yönünden bahsedilmiştir istifleme bağımlılığının diyebiliriz. Diğerlerinin neden olmadığı aslında net bir şekilde E'nin neden olacağını da bize gösterecek diğer kanıttır. Yani 4 tanesi bir tanesinin netliğini ortaya çıkarıyor. Bunu çok büyük bir resimdeki siyah bir nokta gibi düşünün. Etraf ne kadar beyazsa o siyah nokta o kadar gözükür. Ya da etraf ne kadar karanlıksa küçük bir ışık bile o kadar parlak gözükür. Bu tür sorularda da o küçük ışık bazen size gözükmese de diğerlerindeki karanlık kendini gösterdiği için cevabı çok kolay bulabilirsiniz diyelim ve devam edelim. Bir diğer örneğe geldik. Bir değildir sorusu. Hemen bakalım aşağıdakilerden hangisi bu parçada, aslında bu tür soruların en önemli noktası budur bakın.
Bu parçada, bu parçaya göre, bu parçadan çıkarılabilecek hep bu parça dediği için bu tür sorularda kaçırmamamız gereken önemli bir husus her şeyi parçaya göre değerlendirmemiz gerektiği. Bu soruda aslında böyle bir şeyi vurgulamaya gerek yoktu. Ancak burada yeri gelmişken bahsetmiş olalım. Söz edilen öykülerin öyküler önemli bir özelliği değildir. Yani seçeneklerden 4 tanesi yukarıda var, bir tanesi bizim cevabımız yukarıda yok. Bu tür sorularda değildir dedi. Olumsuz soru kökü var. Yapacağımız ilk iş mutlaka seçeneklere göz gezdirmek. Ne aradığımızı bilerek metni okumak, gördüğümüz anda da seçeneği eleyebilmek işimizi kolaylaştıracaktır. Bu tür sorularda kavramlara çok dikkat etmeliyiz. Seçeneklerimiz kısa, her biri birer anahtar ifadedir. Dolayısıyla ne anlatmak istediğini mutlaka iyi anlamalıyız. Mesela ne demiş A seçeneği? Etkileyicilik demiş. Burada nereye bakıyor aslında bu kavram? Okuyucuya bakıyor. Yani okuyucunun etkilendiğinden bahsediyor olması lazım. Yoruma açıklık, burada aslında yine okuyucu var. Okuyucunun yorum yapabilme olanağının hala öyküde olması gerektiği. Dolayısıyla ucu açıklık diyebiliriz burada. Ya da eser yorumu okuyucuya bırakmıştır gibi ifadeler bulabiliriz. Yaşanmışlık dediği anda anlatılan eserdir burada üzerinde durulan ve bu eserdeki konudur vurgulanılan. Özellikle yaşanmış olması, birinin başından geçmesi lazım. Farklı olması yine eserin bir özelliği, esere bakar ama eserin diğer eserlerle ilişkisinden bahsedecek. Yol göstericilik dediğinde yine okuyucuya bakan bir yönü var. Ancak okuyucuya burada ne diyor? Hangi yönüyle? Bir yön tayin etme var. Şimdi diyeceksiniz ki ya her kavramın üzerinde bu kadar duracağız mı? Hayır. Burada önemli olan aslında bu ifadelerin anahtar durumlarıdır. Etkileyicilik okuyucuya bakan bir yöndür. Yoruma açıklık yine okuyucuya bakan, ne kadar eser de olsa aslında yorumu yapacak olan okuyucu olduğu için burada dikkat edeceğimiz mesele işte açık bir şekilde yukarıda verilmediyse bizim cümlelerden bunu anlayabilmemiz gerektiği. Şimdi metnimizi okuyalım ve anahtar kelimeler doğrultusunda sorumuzu çözelim. Bu eser insanın içine taş gibi oturan öykülerle dolu olmasıyla ayrı bir yere sahiptir. Şimdi taş gibi oturan dediği anda insan var burada, okuyucu olarak değerlendireceğiz bunu. İçine taş gibi oturuyor. Yani onları ne yapıyor? Etkiliyor diyebiliriz okuyucuya bakan yönüyle. Yani biraz önce söylediğimiz ifadenin açık olarak verilmemesi, yorumlanması gerektiği ya da ne anlatılmasını istediğini anlamamız gerektiği durum burada karşımıza çıkıyor. Etkileyicilik taş gibi oturmakla ifade edilmiş. Burada aslında anahtar kelimeyi soru hazırlayıcı burada taş gibi oturanı almış. O doğrultuda bir kelimeyi buraya yerleştirmiş. İşte bizim bulduğumuz da soru hazırlayıcının aslında burada aradığı ya da değerlendirdiği anahtar kelimedir. Dolayısıyla etkileyicilik buradan elendi. Bir tane daha şık eleyeceğiz burada. Ayrı bir yere sahiptir dediği anda ayrılık nedir? Bu eser dedi. Diğer eserlerle karşılaştırma. Dolayısıyla onun farklılığı vurgulanmıştır.
diyebiliriz. Buradan da diğer seçeneği elemiş oluruz. Çoğunda olaylar doğrudan anlatılmıyor. Dikkat, doğrudan değilse dolaylı anlatılıyor. Devam edelim, burada bir şeyleri işaret edecek demektir. En çok da bu haliyle öyküler didaktik olmanın tuzağına düşmekten kurtuluyor. Ne demek didaktik olmak? Öğretici olmak. Dikkat edersek bu tuzaktan kurtuluyor demesi bir şeyleri dikte etmiyor, doğrudan anlatmıyor, okuyucuya bırakıyor. Bakalım diğer cümleler veriyor mu bunu? Yazarın öykülerindeki bazı noktaları kendince birleştiren okur, ne demiştik? Okuyucuya bakacaktı. Kendince birleştirdiğine göre kendi yorumunu katıyor. Yoruma açıklık var. Metne dahil olarak yine kendince anlamlar üretiyor. Yoruma açıklığı burada gördük. Dolayısıyla bu seçeneği de elemiş olduk. Anlatılan öyküler içimizden birilerinin hikayesi olduğundan dediği anda birilerinin hikayesi olmak demek birileri tarafından yaşanmışlığı gösterir. Dolayısıyla C seçeneğinde elemiş oluyoruz. Tek seçenek kalıyor karşımızda, o da E seçeneği. Diğerleri kesin var, bunu bulduk, kanıtladığımız için işaretleyip hemen devam edebiliriz. Ancak sınavda vicdani rahatlık için netleştirmekte fayda var. Devam edelim. Günün sonunda iç açıcı bir resimle karşılaşmıyor. Çünkü her öykü toplumun bireye sık sık yaşattığı haksızlığa uğramışlık duygusunu okuruna hissettiriyor. Ancak yol göstericilik bir yön tayin etme, şöyle yapın böyle yapın gibi bir tavsiye olmadığı için yol göstericilik burada yok. Genel olarak zaman böyle bir eser yol gösteriyordur diyebilirsin deme. Neden deme? Çünkü bu parçada diyor. İşte sorunun asıl anlamı buradan çıkacak. Bu parçaya göre değerlendirmek, kendini bir kenara bırakmak bu tür sorularda önemli bir adımdır. İlk atacağımız adımdır hatta diyelim. Bu dersimizin, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Faydalı bir ders olmuştur. Yeni videolarımızda, yeni derslerimizde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.